Evimiz yolun diğer şeridinde, diğer şeritten trafik akışı devam ediyor. Bazen yanlışlıkla kapı çalınıyor. Bu şeritten gelen arkadaşlar diyor ki hani kapıyı aç geçelim yolda. Ya diyorum burası ev işte. Ya durum vahim, görüyorsunuz, yolun ortasındayız yani. Çocukluğumdan beri bu evde yaşıyorum. Burası bayağı uzun vadede bir konu aslında. Yani iki bin on altı yılından beri bir şuurlandırma durumu var. iki üç kez değişti bu şuurlandırma. Bir oldu, bir daha bozuldu, bir daha oldu. En sonunda yol çalışmasına karar verdiler. Bazı evler vardı depremden yıkılmıştı. Bazıları da anlaşarak yıkıldı. Benim annem baştan beri evin yıkılmasını istemiyordu. Yani evine alışmıştı. altmış yıldır burada yaşıyor. Sonra da yol çalışması başladı. Biz mahkemeyle anlaşamayınca verdikleri fiyat bize düşük geldi. Hani gidecekleri bir yer yoktu. Bir ev alamayacakları için biz de mahkeme yolunu seçtik. Şöyle şunu da şuradan özetleyeyim. Biz bu arada yani ne yola karşıyız ne bu yapılan hizmete karşıyız. Burada bizim mahallemiz, bizim de burada yerlerimiz var. Yol yapıldığı zaman bizim de faydamıza ve bütün memleketin faydası olacak. Bu arada bunu da buradan hatırlatmak isterim. Şerif Başkan zamanında da bizim mahallemize çok güzel hizmetler geldi. Biz kendisinden bu arada memnunuz, razıyız. Yani bizim öyle belediyeyle veya başkanımızla bir sıkıntımız yok. Şuna da eminim ki başkan bence bizim ailemizin burada yaşadığı mağduriyetten tam haberdar değil. Görüyorsunuz bir şeritten akış oluyor. Bir şeritten araç geliyor, evi gördüğü gibi geri dönüyor. Annemle oturuyorduk. Kapı çalındı. Adam gelmiş de diye yol buradan geçmiyor mu diye. Yani biz de biraz güldük kendi aramızda. Geçen biri gelip bahçe duvarına çarpmış. Hani yol devam ediyor diye. O da biraz sıkıntı yani. O da işin biraz yani ne bileyim yani yaşadığımız tuhaf olay tarafı yani. Hepimiz için, mahallemiz için de daha hayırlı olur. Ve yani görüntü de hiç güzel değil. Yani görüntü hiç güzel değil yani niye bu kadar hani yani konunun bu kadar bence uzamasına da gerek yoktu. Ve şöyle de şunu da söyleyeyim yani, yani başkanımızın, devlet büyüklerimizin hani bizim bu süre zarfında bu mahallede kimseyi mağdur etmedi. Bizi de yetmeyeceklerine inanıyoruz yani. Annem şöyle yani annem seksen beş yaşında biliyorsunuz, biraz yaşı da bayağı fazla olduğu için biz anneme diyoruz yol gördünüz, yol gelip eve dayanmış. Anneme diyoruz ki işte ev artık yıkılacak. Annem hala diyor diyor ben evim yıkılmaz diyor. O hiç evinin yıkılacağına inanmıyor. Belki onun duaları sayesinde bu kadar uzadı mahkeme diyoruz ama yani her şey Allah'tandır başta. Annem hiç yıkılmasını istemiyor. Ve evimiz tam yolun ortasında kalmış yani. Hani gelin buyurun, yol manzaralı evimiz buyurun. <laughs>